Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Android Voice kanalının sahibi. Bugün sizlerle birlikte yeniden web tarayıcı incelemeleri, web tarayıcı demişim. Web mağazasından incelemelere geri dönüyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra. Aynı zamanda benim başka bir yere daha döndüğüm doğrudur. Hoş geldin Camtasia. Hoş geldin Camtasia Recorder ve hoş geldin Camtasia Studio 8. Hemen başlayalım. İlk olarak direkt web mağaza... Şu sen bir git aşağı dostum. Web mağazasına girelim hemen. <clears throat> Chrome web mağazası daha doğrusu. Şunu kapayalım. Ve sizler için arkadaşlar veri tasarrufu adlı bir uygulama denebilir. Eklenti daha doğrusu. Bunu inceleyeceğim. Veri tasarrufu yazdığımız anda arkadaşlar beta'da şu an ama çıkıyor gördüğünüz üzere. Bunu hemen indiriyoruz. Ve şimdi hemen incelemeye başlayalım. Veri tasarrufunu indirdikten sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir gelecek. Şimdi bu nedir? Veri tasarrufu nedir arkadaşlar? Ben bunu 3 Mart mı? Nasıl lan? He, pardon. 3 Mart'tan 2 Nisan'a kadar kullandığım arkadaşlar şey gösteriyor bana. Ne kadar veri kullandığımı gösteriyor. Şu ana kadar 4.7 MB kullanmışım. Sen geri gel. Veri tasarrufunu kapat diyebilirsiniz. Veri tasarrufunu kapattığınız zaman arkadaşlar ziyaret ettiğiniz sayfaları optimize etmek için Google'ı kullanarak daha az veri harcayın. Bunu sağlamak istiyorsanız, yani bu daha güzel bence. Bu olduğu zaman arkadaşlar internetiniz biraz daha hızlı, biraz daha kaliteli olacaktır. Gerek download, gerek upload, gerek ping de. Yardım ve geri bildirim merkezine girelim hemen, siz de orada bir bakın. Şimdi ben size bunları böyle göstereyim. İsterseniz okuyabilirim. Fakat okumama tam olarak gerek yok. Siz de arkadaşlar bu veri tasarrufunu kullanabilirsiniz. Sizlere öneriyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.